Arkadaşlar merhabalar. Yine bir tekrar deneme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. 10 soruluk bir denememiz var. Bu anlamda en azından bildiklerimizi teyit etmek amaçlı ya da tekrarlamak amaçlı sizlerle güzel, özellikle sözcükte anlam, cümlede anlam kısmının ağır basacağı bir 10 soruluk deneme hazırladım. Bu anlamda soru çözümlerimizi yaparak, en azından tekrarlarımızı yaparak faydalı bir video oluşturmaya çalıştım arkadaşlar sizler için. Umarım sizler de izlerken ya da soruları çözümlerken zevk alarak bu çözümleri gerçekleştirirsiniz arkadaşlar. Peki, çok vakit kaybetmeden devam edelim arkadaşlarım birinci soruyla. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Şimdi kanıtlanabilirlikten kastımız neydi arkadaşlar? Biz kanıtlanabilir olan cümleleri ikiye ayırıyorduk. Bunlardan bir tanesi nesnel, bir tanesi ise özneldi. Nesnel olan kısım arkadaşlar genel geçer. Yani herkes için aynı olan ifadeyi biz nesnel ifade ediyorduk. Öznel olan ifade ise bunun tam tersi ne diyorduk arkadaşlar? Şahsa göre değişen kişisel yorumların, özellikle sıfat tamlamalarının ağır bastığı anlatıma ise biz arkadaşlar öznel cümleler diyorduk. Sorumuza ne demiş? Bu parçada cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Şimdi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır dediği zaman arkadaşlar verilen şıkkın mesela 4 tane şık verildiyse 3 tanesi ya nesneldir, bir tanesi özneldir. Ya da bunun tam tersi 3 tanesi özneldir, bir tanesi nesneldir tarzında soruları çözümlememiz gerekiyor. Bakalım, yazar Türk Edebiyatı'nın berrak sesli öykücülerinden biridir. Berrak sesli, biraz önce sıfat tamlamaları öznel anlatımda çoğunlukla kullanılır dedik. Dolayısıyla burada bir sıfat tamlaması var. Berrak sesli olduğu kişiye göre değişebilir bir ifade olduğu için birincisinde öznel anlatım yer almış. Devam ediyoruz. Öykülerindeki içli, duyarlı ve özelli anlatım öykü dışındaki yazıları içinde geçerlidir. Kime göre duyarlı, kime göre içli, kime göre özenli bir anlatım yine kişiye göre değişebilecek bir ifade olduğu için iki tane öznel peş peşe geldiğinden dolayı özneller gider. Ne demiştik? Ya üç tanesi öznel, bir tanesi nesnel ya da üç tanesi nesnel, bir tanesi öznel tek şeklinde gidecekti. Yani bizim burada neyi aramamız lazım arkadaşlar? Nesneli aramamız lazım. Çünkü iki tane öznel peş peşe geldi. Devam edelim. İnceleme ve deneme türündeki yazıları söyleşilerde sorulan sorulara verdiği cevaplar insan yaşamıyla ilgilidir. Evet, verdiği cevaplar herkese göre aynı benzerlik ifade edeceğinden dolayı Buna biz ne diyebiliriz? Kişiye göre değişmez bir ifadedir. Çünkü herkese göre aynı verdiği cevap herkese göre aynı anlamı ifade edebileceğinden dolayı bu yüzden buna nesnel diyebiliriz. Devam edelim. Hemen aceleci davranmayalım. Yazarın bütün eserlerinde edebiyatı ile hayatı buluşturan insanı yazıyla kucaklaştıran, kime göre neye göre bir tutum sergilediği su götürmez bir gerçektir demiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman burada da kişiye göre değişebilecek bir yorum yapıldığından dolayı cevabımız ne olacaktı? Tabii ki Ceyhan olacaktı. Yani 3 öznel 1 nesnel şeklinde şıkkımızı işaretleyebilirdik. Devam ediyoruz. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu soruyu genellikle şöyle çözen arkadaşlarımız var. Hemen tak şurayı okuyor. Ondan sonra şıklara geçiyor. Hocam ben doğru yaptım. Bazı arkadaşlar da çoğunluk olarak yanlış yapıyor. Arkadaşlar verilen bu ifade neye göre yorumlanmalı? Tabii ki parçaya göre yorumlanmalı. Dolayısıyla verilen metnin tamamını okuyup bu kelime ya da sözcük grubunun ne anlama geldiği ifade ediliyor. Bu yüzden tamamını okuyup ona göre yorumlamak en doğrusudur diyebiliriz. Tabii ki metne ait olmayan bir yorumu da metine aitmiş gibi söylemek de doğru değil. Bu da yanlışa sürükler. Bu anlamda yapabileceğimiz o sözcük grubunu yorumlama işini metinden hareketle, yani bu çizginin o çerçevenin dışına çıkmayacak şekilde yorumlamamız gerekir. Bakalım bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Okuyalım. Türk öykücülüğü son yıllarda her anlamda birçok imkana sahip olmuştur. Kuşkusuz pek çok sorun da var. Bence bu sorunlar gereği gibi ele alındığında birer imkandır. Sorunların imkan gibi görülerek değerlendirilmesi, öykünün sorunlara verilmeyerek gelişmesini, ilerlemesini sağlayacaktır. Böyle olunca her bir sorun öykü ve edebiyat için bir sıçrama tahtası olarak kullanılacaktır ya da olacaktır diye söyleyebiliriz. Bakalım. İnsanı yapılan bir işin zorluğu fark edemez hale getiren bir araçtır. Bu tamamen yapılamayacak bir yorumdur. Çünkü bu zorluktan bahsetmemiş ya da bu zorluğu fark edemez hale getirebileceğinden bahsetmemiş. Bunun bir araç olduğundan bahsetmemiş. Dolayısıyla çok uç bir şık olduğundan dolayı kabul edilemez arkadaşlar. Doğru değildir. Bakıldığı zaman arkadaşlarım Bursa'yı atlayalım. Herhangi bir alanda sorunların çözümünü gerçekleştiren unsurdur, güçleştiren unsurdur. Bu da söylenemez arkadaşlar.
Devam edelim. İnsanın kendisini geliştirmek için başucunda bulundurduğu kaynaktır. Sıçrama tahtası, yani bu başucunda bulundurduğu kaynaktır derken öykülerden bahsediyor. Evet, bu yorum yapılabilir ama kapsamlı bir yorum olmayacağından dolayı bu da kabul edilemez. Ama bakıldığı zaman daha iyi bir duruma gelmek için kendisinden yararlanılan durum. Bakıldığı zaman arkadaşlar ne diyebiliriz? Son yıllarda her anlamda birçok imkana sahip olmuştur. Bu imkana sahip olan ne? Öykücülük, yani acemileri ustalaştırma. Çünkü bir acemi roman yazmak için hemen romandan başlamıyor arkadaşlar. Masaldan başlar, öyküden başlar. Yani alttan üste kademe kademe çıkacağından dolayı her bir basamak onun için yukarıya sıçrama tahtası olacaktır diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktır arkadaşlar. Yani bu yorumu bütünleştirici bir şekilde yapabilirsek tamamen soruların doğru cevabına ulaşabiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. LGS'de özellikle son 2 yılda deliksiz olarak çıkmış bir sorudur. Çıkmış bir konudur desek daha doğru olur. Metin türleri. Metin türlerini arkadaşlar biz ikiye ayırıyorduk. Olay yazıları ve düşünce yazıları. Bizim sınavda karşımıza gelebilecek en fazla, yani ihtimal olarak en fazla çıkması muhtemel konu başlığımız düşünce yazılarıdır. Yani denemenin, makalenin, röportajın, sohbetin olduğu bölüm karşımıza çıkmaktadır. Burada en fazla sorular arkadaşlar makale ve denemelerden karşımıza gelmekte. Tabii bunun haricinde kalan kısmı da bizim en iyi şekilde bilmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakalım bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Elimizde ne var? Anı, sohbet, eleştiri, otobiyografi. Kısaca bunları da açıklayalım arkadaşlar. Önce bir sorumuzun hikaye kısmını okuyalım. Haldun Taner 12'ye 1 Kala adlı hikayesini alışılmışın dışında bir üslupla yazmıştır. Yazar bu hikayede insan hayatı, ruh sağlığı konusundaki düşüncelerini ortaya koymuştur. Yaşama becerisi, umutsuzluk, çevrenin insan üzerindeki etkileri ve benzeri konuları farklı bir yaklaşımla sorgulayan yazar, bize olayların ve durumların göremediğimiz yanlarını sezdirir. Hikayenin akışı içinde uygun fırsatlar oluşturarak insan ve toplum hayatının kusurlu yönlerini alaycı bir üslupla irdeler. Olay ve kişilerin gerçek yönlerini sade bir anlatımla gözler önüne serer. Arkadaşlar burada aslında eserle alakalı kapsamlı bir araştırma yapmış ve bunu bir rehberlik niteliğinde yazmıştır. Özellikle nesnel bir anlatım kullanarak yazmıştır. Tabii arada öznellikler de söz konusudur.
Bu anlamda bakacak olursak arkadaşlar bir düşünceyi kanıtlayabilecek nitelikte yazmıştır. Bu anlamda eleştirinin ağır bastığını, yani bu verilen metin türleri arasında eleştirinin ağır bastığı gözlemlenebilir arkadaşlar. Çünkü eleştirinin biz hem olumlu hem olumsuz yönde olabileceğini söylemiştik. Dikkat ederseniz burada arkadaşlar olumlu yönde bir eleştiri yapılmış. Bu anlamda ne diyebiliriz? Evet, seçenekler arasında en çok eleştirinin uygun olduğunu söyleyebiliriz. Anı neydi? Üzerinden zaman geçmiş bir olayın ya da hatıranın anlatılmasına biz anı diyorduk. Anı, hatıra diyorduk. Sohbet neydi? Yazar sanki karşısında biri varmış gibi sorulu cevaplı anlatım şeklinde biz ne diyorduk arkadaşlar? Sohbet diyorduk. Daha çok sizli bizli anlatım söz konusuydu ve sorulu cevaplı bir anlatım söz konusuydu. Otobiyografi neydi? Toplum tarafından kabul görmüş insanların kendi hayatlarını anlattıkları metin türlerine biz otobiyografi diyorduk. Kısacası verilen seçeneklerden ne yaptık? Metin türlerinde tekrar etmiş olduk. Cevabımızın Ceyhan olduğunu tekrar söyleyelim. Dördüncü soruyla devam edelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? Arkadaşlar amaç sonuç ilişkisi neden sonuç ilişkisiyle karıştırılabiliyor. Bunun farkını hemen söyleyeyim. Neden sonuç ilişkisi içerisinde bakıldı. Yani bu cümleler incelendiğinde fiilin gerçekleşmesi söz konusudur. Ama amaç sonuç cümlelerine bakacaksak arkadaşlar fiilin gerçekleşmesi bir amaca bağlıdır. Yani fiil henüz gerçekleşmemiştir yorumu yapılabilir. Koşul sonuç neydi? Fiilin gerçekleşmesi bir koşula bağlıdır arkadaşlar. Koşul ekimiz neydi? Sase şeklinde söylenebiliyordu. Amaç içinde genellikle arkadaşlar mak üzere, mak için kalıpları kullanılır. Bilginiz olsun. Devam edelim. Oyun kağıtlarını kullanarak kuleler yapmayı pek çok kişi denemiştir. Evde kendi başımıza ya da arkadaşlarımızla yaptığımız bu yapılar elbette oldukça küçük ölçekli çalışmalardır. Halbuki oyun kağıtlarından neredeyse bir oda büyüklüğünde, hatta kimi zaman daha da büyük modeller yapan biri var. Brian Berg, oyun kağıtlarından yapılmış en uzun ve en büyük bina dallarında dünya rekorunu elinde bulunduran Berg, yeni eserler oluşturmak üzere, dikkat, biraz önce söylemiştim, kısa süreliğine İstanbul'a geldi. Peki İstanbul'a geldi ama yeni yapıtlar oluşturdu mu? Hayır. Daha fiil gerçekleşmemiş. Yeni yapıları oluşturmak üzere, yani oluşturmak amacıyla İstanbul'a geldiği söylenmiş. Dolayısıyla fiil gerçekleşmemiş. Arkadaşlar çok önemli bir konudur. Dikkat edin, karşımıza soru gelebilir. Cevabımızın Denizli olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz ki kullanılan yapıyı da biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Beşinci soruyla. Bu parçanın dil ve anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakıldığı üzere arkadaşlar söylenemez dediği için ne yaptık? Önce soru kökünü okuduk. Eğer ki soru kökümüz olumsuzsa arkadaşlar önce şıkları, daha doğrusu önce soru kökünü, sonrasında şıkları, sonrasında sorunun hikaye kısmı okunur demiştik. Hatırlarsanız paragrafı çözme tekniklerinde bundan bahsetmiştim. Eğer ki soru kökümüz olumsuzsa, özellikle yardımcı düşünce sorularında soru kökümüz olumsuzsa anahtar kelimeleri şıklarda işaretleyip sonrasında hikaye kısmını bu şıklardan hareketle cevabımızı bulmaya çalışacaktık arkadaşlar. Peki devam edelim. Sonbahara doğru kasabamızın sabahları pek güzelleşir. Güneş ovanın doğu sınırını bir şerit gibi çizen Emir Dağları aşmadan uyanırız. Kasabanın çevresinde yükselen dağlar hafifçe morarmıştır. Gökyüzü gümüş rengindedir. Yüzümü yıkamak için bahçedeki çeşmeye gittiğim zaman nefesim açılır, güçlenirim. Ayva ağacına bakarak 3-5 defa derin derin nefes alıp veririm. Ve niçin daha erken kalkmadım diye üzülürüm. Bakalım arkadaşlar, benzetmeye başvurulmuştur. Ne demiştik? Benzetme edatı olarak en çok Türkçe'de kullanılan edat gibi edatıydı. Biraz önce işaretlediğim şıklarda şerit gibi ifadesi vardı. Yani o ovanın doğu sınırını bir şerit gibi çizen Emir Dağları. Emir Dağları neye benzetmiş? Bir şeride benzetilmiş diyebiliriz. Betimleyici anlatımdan yararlanılmıştır. Arkadaşlar betimleyici anlatım nedir? Bir sözcüklerden resim yapma sanatıdır diyebiliriz. Aklımızda bulunan tasvir ya da resim canlanıyorsa biz buna betimleyici anlatım diyebiliriz. Dağların hafifçe morarması, gökyüzünün gümüş renginde olması, bunlar hep betimleyici unsurlardır diyebiliriz. Anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır. Arkadaşlar dikkat ederseniz kasabamız birinci çokluk şahıs. Sonrasında devam ederiz. Uyanırız, biz uyanırız yine birinci çokluk şahıs. Yüzümü yıkamak için birinci teklik şahıs. Gittiğim zaman nefesim açılır demiş. Güçlenirim demiş. Yine birinci teklik şahıs. Üzülürüm demiş. Veririm demiş. Kalkamadım demiş. Yine birinci şahıs olduğu rahatça söylenebilir. Dolayısıyla cevabımız ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki Adana olabilir. Devam ediyoruz. Altıncı soru. Parçada altı çizili cümleyle ilgili cümleyle Divriği Ulu Cami ile ilgili aşağıdakilerden hangisi anlatmak istenmiştir demiş. Bakalım. Divriği Ulu Cami Selçuklu döneminde yapılmış, 1228'de başlanıp 1248'de tamamlanan caminin birçok yerinde bulunan ve taş işçiliğinin en nadide, en ince örneklerini yansıtan motifler tüm dünyanın ilgisini çekmektedir. Bu eseri özgün kılan en önemli özellik uzaktan bakıldığında simetrik olduğu düşünülen fakat özünde asimetrik olan motiflerden hiçbirinin bir daha kendini tekrar etmemesidir. Bu motifler kainatta farklı varlıkların muhteşem denge içinde olduğunu göz önüne sermek için asimetrik yapılmıştır. Mimari üslubu ve süslemelerin uyumlu tasarımıyla önem kazanan bu eser dünyada görülmeye değer eserler listesinin başında yer almaktadır. Evliya Çelebi bu eserler için yüzyıllar önce şöyle demiştir. Methinde diller kısır, yani övmek için bir söz bulunmaz. Kalem kırıktır. Yazmak için de kalemin yetersiz olduğu söylenebilir. Bakıldığı zaman övgüye layık olduğu bir eser söylenebilir ama methinde diller kısır demiş. Dolayısıyla övmek için söylenecek sözün olmadığını buradan anlamamız gerekir. Zaten doğru cevabımız biraz önce söylediğimiz ifadeden hareketle onu sözleri onu övmede yetersiz kaldığı, evet dillerin kısır olduğu yani yetersiz olduğu söylenebilir. Hem de kalemin kırık olduğuyla bunun tekrar teyit olarak verilebilmesi mümkündür diyebiliriz. Arkadaşlar bu yüzden cevabımız ne olacaktı? Tabii ki Bursa olacaktı. Devam ediyoruz. <clears throat> 7. soruyla. Demiş ki bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi sözü edilen yazarın genç ve çocuk okurlar tarafından sevilerek okunmasının nedenlerinden biri değildir? Bakalım. Bakalım arkadaşlar. O çocuk ve genç okurların çok sevdiği bir yazardır. Çünkü eserlerini oluştururken seslendiği yaş grubunun dil özelliklerini, birçok sözcük ve deyim dağarcığını göz önünde bulundurur. Ayrıca yaşadığı dönemin özelliklerini dikkate alarak o döneme uygun konulara değinir. Yapıtlarında gülmece ögesi büyük önem taşır. O çocukları ve gençleri güldürürken şaşırtır, meraklandırır ve düşündürür. Yazdığı öykülerin isimleri bile bu şaşırtan, meraklandıran ve güldüren yanı yansıtır. Bütün bunlar onun üçüncü kuşağa seslenebilmesini sağlayan unsurlardır demiş. Sevilerek okunmasının nedenlerinden biri değildir demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar mizahi unsurlara yer vermesi şurada görebilirsiniz. Gülmece ögesi doğrudur. Güncel konulara yer vermesi. Bakalım arkadaşlar güncel konulara yer veriyor mu? Önünde bulunur. Özellikle yaşadığı dönemin özelliklerini alarak o döneme uygun konulara, evet, güncel konulardan da bahsedebildiğini söyleyebiliriz. Onların kullandığı dilin özelliklerini iyi bilmesi, dil özellikleri sözcük, deyim dağarcığını göz önünde bulundurur. Buna da yer verir arkadaşlar. Fakat dikkat ederseniz burada ne diyebiliriz? Deyimlerin fazlaca kullanıldığından değil de deyim dağarcığını göz önünde bulundurur demiş. Yani olabilenin mevcut kullanılan kelimelerin üzerinde durduğu söylenmiş. Fakat hiçbir fazlaca kullanımdan söz edilmemiş. Bu yüzden cevabımız 7. sorunun cevabı Ceyhan olacaktı arkadaşlar.
Devam ediyoruz 8. soruyla. Parçada numaralanmış sözlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Dünya güneşin çevresinde dönerken saatte 107.000 kilometre hız yapıyor. 107.000 kilometre. Evet, grup olarak verilen sayıların yani sıfır nitelikli olan sayıların demiştik ana bölümü sayıyla yazılabilir. Geri kalan sıfırlı bölümler yazıyla yazılabilir. Evrensel ölçü birimleri yine küçük harfle kısaltma olarak yazılabilir demiştik. Devam edelim. Peki ışığa ne demeli? Albert Einstein ışık hızı ile ilgili hiçbir şey daha hızlı olamaz. Hiçbir kelimesinin birleşik yazıldığını biliyoruz ve şey kelimesinin daima ayrı yazıldığını biliyoruz. Doğru bir yazımdır diyebiliriz. Bugün ise bazı bilim adamları ışık hızını açmanın mümkün olup olmadığını araştırıyor. Bugün kelimesi arkadaşlar yine birleşik yazıldığını biliyoruz. Fakat terim anlamda kullanılan güneş kelimesi nasıl yazılmalıydı? Tabii ki büyük harfle yazılmalıydı arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Çünkü güzel sorular var ve genel anlamda LGS'ye yönelik çıkmış sorulardan da çıkmış sorulara benzerlik olduğunda rahatlıkla söyleyebiliriz. Devam ediyoruz 9. soruyla. Aşağıdakilerden hangisi öğrenilmiş çaresizlik durumunu yaşayan bir insanı bu durumdan kurtarmak için dikkat. Kurtarmak için söylenebilecek cümlelerden biri olamaz demiş. Asla vazgeçmeyin. Yani çaresizlikten kurtulmak için asla vazgeçmeyin söylenebilir. Zihninizdeki zincirlerden kurtulun. Evet, çaresiz kalmayın. Çaresizliğin değil, çözümün yollarını arayın ve bu zincirden kurtulun demiş. Kendinizi bağlı hissetmeyin anlamında. Evet, bu yorum da yapılabilir arkadaşlar. Ya çaresizsiniz ya da çaresizsiniz anlamında. Çareyi, insanın çareyi kendisinde bulabileceği anlamında kullanılmıştır. Doğru. Başarısızlık çok şey öğretir. Arkadaşlar burada başarısızlığa bir teşvik vardır. Ama öğrenilmiş çaresizlikten kurtulmak anlamında bir sözcük, daha doğrusu bir kelime grubu istendiğinden dolayı tabii ki Denizli tamamen şu ifadeye aykırı bir söylem olacaktı. Bu yüzden Denizli diyebiliriz. Son sorumuzla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu parçada yay ayraçta gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir? Klasik bir LGS noktalama işaretleri sorusu. Bu yüzden bütün noktalama işaretlerinin noktalama görevlerine hakim olmak gerekir arkadaşlar. Dikkatle dinleyelim. Kolay bir soru. Günlerce dışarı çıkmamış. Evet. Burası bir dursun. Durmadan dağ, deniz ve uçurum rüyaları görmüştü. Dikkat ederseniz arkadaşlar bir sıralı cümle. Normalde buraya virgül getirilmesi lazım ama burada zaten bir virgül var. Dolayısıyla Ögeleri virgülle ayrılmış sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için ne kullanıyorduk biz? Tabii ki noktalı virgül kullanıyorduk. Hocam sıralı cümle nerede? İşte birinci yüklem, işte ikinci yüklem arkadaşlar. Dolayısıyla ne gelir buraya? Bir noktalı virgül gelir. Bakalım noktalı virgülleri ayıralım. A, C, B. O zaman D şıkkı gider. Devam ediyorum. Pencereden uçan kuşlara özlemle bakmış. Bir gün birinin kendisini alıp o sonsuz ülkeye götürmesini çok istemişti. Dikkat arkadaşlar, yine bir sıralı cümle. Sıralı cümleyi gördük ama bakalım ögeleri arasında virgül var mı? Pencereden uçan kuşlara özlemle bakmış. Bir gün birinin kendisini alıp o sonsuz ülkeye götürmesini çok istemişti. Arkadaşlar dikkat ederseniz hiçbir şekilde virgül kullanılmamış. Dolayısıyla noktalı virgülün tekrar kullanılması söz konusu değil. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için biz ne kullanırız? Tabii ki virgül kullanırız. İkincisini virgül olan var mı? Bakıyoruz. Burada noktalı virgül var. Burada da noktalı virgül var. Tek kalan şıkkımız arkadaşlar Bursa. Teyit edelim. Saksılarda yetişen çiçekler virgül. Bahçede kurumaya yüz tutmuş birkaç ağaç. Dikkat ederseniz arkadaşlar eş görevli sözcükler birbirinden ayrılmış. Ona bir şeyler mi söylemeye çalışıyordu? Burada gördüğünüz soru edatından dolayı soru işaretini kullanabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa olacaktı. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Soruları yorumlarken lütfen mantıklı bir şekilde genel soru, yani genel konu tekrarları yapacak şekilde bütün bilgilerinizi bir kontrol ederek bu sorulara yönelmeye çalışın arkadaşlar. Özellikle soru içerisinde soru mantığıyla hareket ederseniz tamamen artı bir net düsturunu korumanızı düşünüyorum. Koruyacağınızı düşünüyorum. Sorulara bu mantıkla yaklaşırsanız hiçbir şekilde kaybınız değil. Tamamen her denemenin, her böyle 10 soruluk bir denemenin size artı bir net ya da artı 2 net yarar sağlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen ödev videolarını, ödevleri, her pazartesi ödevini eksiksiz olarak yapmaya ve bana iletmeye çalışın arkadaşlar. Eksik olduğunuz ya da kafanıza takılan bir soru olduğunda lütfen benimle irtibata geçmeyi unutmayınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki ödev videosunda görüşmek üzere arkadaşlarım. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.